Aday aynalarını ayarlamalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. İlk koninin sağından başlamak suretiyle koniler arasından sırasıyla geçmeli, geçerken konilere çarpmamalı, koni atlamamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir. Koniler arasından geçme hareketini tamamladıktan sonra aday 8 çizme alanına geçmeli, bu alanda hareketi yaparken aracın tekerleklerinden herhangi birini veya ikisini 8 çizgisinin dışına çıkarmamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir. Aday üçüncü olarak çizginin dışına çıkmadan, ayakları yere değmeden ve düşmeden sarı renkli denge çizgisi üzerinden geçmelidir. Bir sonraki aday hızlanma esnasında aracı sarsmamalı, yavaşlama yaparken aracın hakimiyetini kaybetmemeli, ön ve arka frenleri dengeli kullanarak düzgün duruş yapmalıdır. Engelden kaçma alanında aday 20 km hıza ulaştıktan sonra engele 3 metre kala engelin sağından ya da solundan 1 metreden fazla uzaklaşmadan kaçmalı, engeli geçtikten sonra en fazla 3 metre içerisinde şeridine girmeli ve ayağı yere değmemelidir. 20 km hıza ulaştıktan sonra ani fren yaparak belirlenen sınırlar içerisinde aracı durdurmalıdır. Ani takip aracına binerek adayı kalan sınav süresi boyunca akan trafikte takip eder. Aday çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol etmeli, sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalı ve şerit izleme kurallarına uymalıdır.
Aday kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Aday güzergah boyunca takip mesafesini korumalı, yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Sınavı tamamlanmak üzere olan aday, durmadan önce sağa sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli ve sağa yaklaşarak kaldırıma uygun mesafede durmalıdır. Aracı yan ayak veya orta sehpa üzerine sabitledikten sonra terk etmelidir. Sınav